Evet arkadaşlar. İlk çeliklendirme denememiz. İncirle ne var? Ihlamur var. Bakalım ne olacak. Bir de tekir var. Tekir. Otur, otur, tamam. Önce burada bir ilacımız var. İlaçlı su. Bunun içinde bir gün bekletiyoruz. Söğüt suyu. Ondan sonra alıyoruz. İçinden biraz tarçın.
Kolay gelsin.
Eyvallah toprağım.
Ceviz suyu buna ne?
Bu incir, şu ıhlamur.
Ha, iyi iyi.
Bakalım tutacak mı? Evet, ondan çıkardık. Dur lan dur. Biraz da tarçına batırıp. Dur oğlum. Evet. Sudan çıkarıyoruz. Tarçına batırıp uyguluyoruz. Bu arada tutarsa bu seneki ıhlamurlar benden. Yani bu seneki olmaz gerçi de. Son bir tane daha var. Bunu da oğlum bir dur lan. Koyduk mu? Başka bunları bidonda yapacağım. Pet şişede. Bakalım olacak mı? Şu kalmış şurada. Bunu da sokuşturuverelim. Tutarsa tutar. Şöyle şuraya. Evet. Nasıl, tamam mı Sadi?
Hı hı.
Bayrampaşa. Tekiri sevecek misin?
Yok.
Kaldırıyorum. Gel lan buraya. <laughs> Yakaladım. Gel lan. <laughs>